Selam arkadaşlar, bu videomuzda size çam pekmezinin nasıl yapıldığını ve nelere fayda, faydalı olduğunu, yararlı olduğunu anlatacağız. Biz bu çam pekmezini üç kazanda kaynattık ve son bir kazana kadar düşürdük. Bu çam pekmezi K O A hastalığına, bronşite, astıma çok iyi geliyor. Biz buna katkı maddesi koymuyoruz, glikoz şurubu falan koymuyoruz. Azıcık bir şeker ilave ediyoruz. O da çocukların tatlandırıcı etkisini, duygusunu azaltsın diye. Biz bunu üç kazandan bir kazana indirdik. Görüyorsunuz şu an gece olarak gece kaynatıyoruz. Bir kazana düştü. Biz bu çamları belirli aylarda oluşan limon çamı, normal kara çam olarak adlandırılıyoruz. Bizim köyümüzde bu çamlar çok bulunduğu için biz bu çamları değerlendirmek için böyle şeyler yapıyoruz. K O A hastalığına bildiğiniz gibi çok iyi, çok iyi geliyor. Düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Kanalımızı takip etmeye, abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. İyi günler.